Merhaba arkadaşlar, Usta Dokunuşlar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere E C A marka kombimizin musluk hattı sularının ısı ayarının nereden ve nasıl yapıldığının bilgilendirmesini yapacağım. Buyurun beraber bakalım. Evet arkadaşlar, musluk tarafına giden sularının ısılarının ayarlanması emin olun çok basit. Burada ön panelde gördüğünüz gibi bizleri tuş takımı karşılamakta. Sağ tarafta petekler, sol tarafta musluk işareti var. Bu musluk işaretinin yanında hemen görmüş olduğunuz gibi artı ve eksi tuşları var. Musluk tarafına giden suyun ısı ayarı derecesi artı ve eksi tuşlarından yapılmaktadır. Sadece bunlar kullanıyoruz. Artıya basarsanız görmüş olduğunuz gibi şu anda benim kombim elli dereceye ayarlı. Bunu artırmak istersem artıya basıyorum. Düşürmek istersem eksiye doğru basıyorum. Bu kombimiz, bu E C A marka kombimiz görmüş olduğunuz gibi otuz dereceye aşağı düşmemekte. Yani otuz dereceden bakalım kaç dereceye kadar çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi altmış beş dereceye kadar yükselebilmekte. altmış beş dereceyi daha yukarıya çıkmamakta. Ancak bize önerilen kırk beş ila elli derece arasında olması en ideali ki ben elli derece kullanmayı tercih ediyorum. Daha düşük derecelere ayarlarsanız ısıyı hem çabuk elde edemezsiniz hem de sürekli, e, kombinin çalışmasına neden olur. elli derece bence en ideal ve aynı zamanda, e, konfor bir kullanım sağlar sizlere. Bir önceki videomuzda peteklere nasıl su gönderilerin videosunu yapmıştık ve bunu da öğrenmek isterseniz, görmek isterseniz diğer videomuzdan da paylaşabilirsiniz. Arkadaşlar umarım faydalı bir video olmuştur sizler için. Eğer beğendiyseniz videoyu beğeni yapıp kanala abone olmayı unutmayınız. Düşüncelerinizi de yorumlar bölümünde bekliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.